Egemen sal.
Oo. Niye abi?
Ya amcık
<laughs>
Ego bağlantı başarısız oldu.
bırak beni ya.
Bir daha atsana.
La oğlum bıraksın.
Ego bir daha at, bir daha.
Bir daha mı atayım?
Allah Allah çocuk.
Dur ya. Erdem'le de kafadayım.
Hadi hadi.
Ya çocuk bırak beni. Aa!
Bak sen de düştün.
Hadi hadi.
Tamam be sus.
Beyaz olan kim? <clears throat>
Emir.
Oğlum lobi dolu diyor. Kaç kişilik açtın?
Al al. Al oğlum, al evladım, al.
Aa, hemen ayarlayayım.
Al.
Ayarlayayım.
Ha. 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 Emir gel Emir. Emir gel. Gel tut ucundan Emir gel. Gel Emir gel. Saçını başını gel. Ha. Al. Lan neyi tutuyorsun? Boruyu mu sokacaksın? <laughs> Boruyu mu sokacaksın oğlum? Boruyu mu? Amına kodum. <laughs>
Oğlum ne oluyor lan?
Geliyoruz geliyoruz lan. Lan Slenderman sen ne yapıyorsun?
Fero bekle.
Egemen!
Fero bekle.
<laughs>
Oh tamam.
Gel gel gel.
Yarrağı yedik.
Yapıştım ki kafaya. Oh.
<laughs>
<laughs> Egemen bak.
Emir yapma Emir. Emir yapma Emir.
Nasıl yapma.
Yapma dur. Emir dur.
Ya oğlum.
Yapacak tabii.
Beni sal.
Ya boynum kırıldı. Amına koyduğum boynum kırıldı.
Lan beni sal.
Kırılacak tabii. Kaburganı bile şimdi konuşturma beni.
Ya beni sal la.
O zaman giderim amına koyayım. Bana ne?
Oğlum bu takım elbiseli kim?
Ben.
Fero.
<laughs>
Sen bir aşağı gel bakayım.
<laughs> Emir bak benim.
Beyler başlatıyorum. Başlatıyorum orada yapalım.
Emir belimdekini görüyor musun bak? Ha.
<laughs>
Bak benim belimde yani öyle diyorum ben sana.
Yani değiştirecektin sen onu Ferhat. Selamun aleyküm.
Yok. Fero ona yakışıyor. Fero'ya yakışıyor dursun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine mekana gelmiş bulunmaktayız. La oğlum bırakın birbirinizi be.
Aa, Ferhat. <laughs>
Fero bırak oğlum adamı. Fero lan oh.
Şuna bak.
Ferhat beni bir sal, beni bir sal. Bak arkandan adam seni parçalıyor.
Fero oh. Fero bırak Fero.
Oh, tutun Egemen, şunu tut, Egemen şunu tut.
<laughs> Fero bırak Fero.
<laughs> Oğlum adam ayağına yapıştı.
Ben ayırmaya geliyordum ben, amına koyduklarım.
Ha, tamam.
<laughs>
Ferhat beni değil, beni değil. Ben seni kurtardım ya.
Ha dur. Yanlış <laughs> kişi.
Bak kafadayım bunda, sen arkasının al.
Ha.
Ya bu amcık da kilidi orada zorluyor bak.
Taşı tuttuk, <laughs> taşı tuttuk taşı.
Oh. Oh.
<laughs>
Oğlum ne
<laughs>
Oh.
yapacağız burada?
Bir şey yapmayacağız öyle public sex.
Birbirimizi sıkıyoruz kanka. Olay bu. Oyun bu. Aa buldum buldum buldum
Burası mı sadece?
Heh, al.
buldum.
Hayır hayır Emir. Bekle birazdan oynayacağız.
Buldum buldum. Dur dur taşı tutacağım dur.
Gel ama sen buna katılman lazım Ferhat.
Dur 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 taşı tutacağım dur.
Ya Emir sana dedim ki gel lan buraya. O?
Ya Fero. Fero ne yapıyor Fero?
Egemen boğdun mu ne Egemen?
Fero 69'a yattık oğlum Emir'le, şuna bak. <laughs>
Oğlum öldüm lan dur.
69 oldu bu ne bu?
Aa gel buraya şimdi.
Allah Emir'im.
Aa arkaya çekiyor, arkaya çekiyor.
Sen gel buraya gel. Gel gel buraya gel gel.
Egemen gel buraya gel.
Oh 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 oh.
Yat.
Oo.
Lan lan lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum Fero.
Lan ne oluyor? Artı 18.
<laughs>
Oh tamam. Üstünüze bindim.
Beni bir sal. Emir de bizim.
Emir de benim üstüme gelsin. <laughs> Ya Emir'e gel diyorum gelmiyor. Abi şu Emir'i bir alalım.
Oğlum durun.
Gel gel buraya gel.
Aynen abi. Şş, kardeşim. Ne bu? Üstün başın niye yok senin? He? Utanmıyor musun? He? Ya Fero aradan çekil Fero.
Kafayı tutup çekiyorum Emir'i. Bak kafadan tuttum.
Fero aradan çekil.
Bak köpeği de
Erdem ne? Niye bana? Niye?
Yani sana değil oğlum.
Oo.
Arada kaynadın amına koyayım. Dur. Dur.
Oo, ikisine birden. <laughs>
Dur. Oh Emir.
İkisinin de kafayı tutuyor ha abi baksana şuna.
Oh Emir gel koluna. Koluna. <laughs>
Oğlum ben kovboy gibiyim ya.
Beni sal. Ego beni sal.
Hep konuştum.
Ego beni sal.
Gerçek.
Ego beni sal. Beni sal. Ego sal sal.
Ne salla lan? Konuşma lan.
Sal lan.
Konuşma lan.
Bak.
Oh gel gel gel.
Gel buraya. Oo.
Gel. Yavrum.
Oo.
Of Emir var ya süt gibisin bebeğim. Oh.
Renkten dolayı mı? Niye öyle?
Süt gibisin yavrum gel buraya.
Ego beni sal, ne oluyor kanka? Hadi hadi halledeceğiz.
Fero beni bir sal. Beni bir sal. Ben şu adama bir... Tamam. Emir şu kanka olay. Şu bak. Aynen o Fero. O değil mi lan? Oo ver bakayım şu taşı ya sen çekemiyorsun.
Oğlum bence taşı bence buraya vuracağız.
Ya sal.
Oraya diye bak buraya vuracağız bak.
Şöyle bir sal.
Ya beni sal lan.
Gel iki kişi, iki kişi yürü yürü. Ha gel buraya buraya buraya. Erdem dediği gibi. Lan yürü şuraya şuraya. Mal Fero.
Lan daha hızlı vurabilirsin diyor. Mal.
Ya
Aynen aynen kilit açılmış oğlum açılmış.
Ha kırdı. Kırdık kırdık bak kırdık.
kilit açılmış zaten. Harbiden. Çekin ustalar.
Bunu tutup çekeceğiz. Tutup çekeceğiz.
Şunu bir çıkarsak
Ha
Ama bir mal diğer tarafa doğru itiyor.
mı?
Hangi mal bilmiyorum ama.
şu kilidi alacağız kilidi.
Hayır kanka bak şu takılır takılır.
Ha. Ha.
Aldık elimizde aldık.
Aha aldım.
Aç Emir bize.
Çak çak çak.
Bütün kapıları aç bize.
Abi bittirsenize şu kapıyı ya da çekin abi.
Çek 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 çek.
Emir ne yapıyorsun?
Oh çek.
Tamam. Şimdi.
Geçin beyler geçin ha. Ha nereye geldik? Nereye geldik?
Yürü ya ileriye doğru. Buradan karşıya atlayacağız. %100.
Fero çok tatlısın ya. Gel seni bir tur.
Ama ben atlayamadım.
Abi beni bir sal. <laughs>
Bir tur gel gel. Uf.
Kimse
Abi sal sal abi beni sal.
<laughs> Of.
sal beni.
Emir beni bir bırak.
Bir dakika buradan atlıyoruz mu buradan?
Beni bırak. Ben şuradan bir atlayayım.
Atlıyoruz mu harbiden? Hop. Hop. Yok kanka buradan atlanmıyor. Sen yanlış biliyorsun bence.
Abi şunu koyacağız bence.
Bilmiyorum ki zaten ama.
Şunu koyacağız.
Oyunu mu oynuyorsun?
Şunu koyacağız ha.
Ha iyi düşündüm.
Tut ucundan tut.
Tutun beyler tutun. Tutun beyler.
Çık çık lan çık la. Çıkamıyorum.
Tutun beyler tutun ha.
Oğlum şunu bir bırakın lan.
Oğlum bence çekin şuradan bir kurtaralım bunu.
Abi bırakın bak takıldı şuraya ha.
Heh.
Allah aşkına.
Şimdi oğlum ittirmeyin, geri çekin.
Ya bir salın sal.
Geri çekin ha. Bak böyle böyle.
Sal bana sal.
Böyle ha.
Ha.
Ha böyle. Ha şimdi zıpla. Şimdi zıpla. Ha çek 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 çek. Çek.
<laughs> Ya Egemen.
Çek çek. <laughs> Çekin. Heh.
Çektim oğlum işte.
Tamam şimdi bunu karşıya nasıl koyacağız lan?
Abi dur şimdi bak ben hallediyorum olayı bak.
Beyler buradan bırakın diğer tarafa geçin. Diğer tarafa. Ha bu tarafa bak bu tarafa.
Fero ittir.
<laughs>
<laughs>
İttir. Yok yok bıraktım ben. Onu oradan buraya geçemiyoruz abi zaten. Öyle bir şey mi var ama? Halletmemiz için buradan halletmemiz lazım. Fero bak ben bir şey deneyeceğim yine. Dur tut bunu böyle Fero. Tut bunu böyle. Tut bunu böyle moruk. Emir bir sal. Oo Emir abi.
Devam devam devam.
Ha ha
Ananın.
Ulan hangi malo kaldırma.
yok.
Kardeşim inşaatçıyım ben. Salın bana orayı.
Ha ha. Ha ha kaldır kaldır. La oğlum düştün lan
Kaldır kaldır.
İt beni.
düştün.
Hayır hayır düşmedim. İt beni ileriye doğru.
Nasıl itek oğlum?
Oğlum zaten ağır geliyor. Sen orada tut. Aa Erdem mi?
Ha beyler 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 tutun tutun. Ha.
<laughs>
Bırakıyorum sol eli. Ha bak.
Kaldır la.
Oğlum Fer bu arkadaki kimse bir bıraksın be.
Bak ben bırakınca düşüyor. Ben arkayı tutuyorum.
Arkama tut. Bak şimdi tam ucundan tut. Kaldır. Tam ucundan tut kaldır.
Ya namusunu ırzına geçeceğim şimdi senin çocuk ya. Amacın derdin sadece beni <laughs> sikmek bu oyunda.
Bak yukarı doğru çıkıyorum. Hafif indir. Hafif indir.
Uf yavrum gel buraya.
Abi bunlar aşağıda yardım etse.
<laughs>
Hafif lan, hafif indir.
Ne yapalım?
İndir lan, lan.
Lan.
Gel yavrum
Ya Fero.
Lan bıraksana oğlum.
gel, namusunu atlayacağım gel. Oh.
Oğlum bak kafanı yerden yere vururum seni.
Dayı oğlu, dayı oğlu.
Oh.
Aşağı düşürme onu.
Gel yavrum gel.
Çek şunu çek.
<laughs> Public sex.
Yardım.
<laughs>
Oo tamam yakaladım kafayı.
Oğlum bunlar ne yapıyor ya?
Bak şimdi Fero.
Ha.
<laughs>
Kaldır. Sadece kaldır.
Erdemli yürü yürü. İki kişi gidelim atlarız oradan.
Hah.
Ben sana diyorum bak. Aynı anda zıplamamız lazım ama.
En ucuna geç. En ucuna geç. En ucuna geç.
Bir zıpla Emir.
Ben de şunu
Dur geçiyorum en ucuna, dur sal beni amcık.
Yo.
Lan oğlum sal da şunu yerleştirelim. Ya önce şunu yerleştireyim sonra sana yerleştireceğim. Söz bir dur.
kaldırdım.
Ya gerizekalı ya. Heh.
Bıraktım ya.
Azıcık sağ yap.
Dur bir de ben tutayım.
Ben düşüyorum bir dakika.
Ya beyler bak şimdi. Look at this. Look at this. Look at this. Look at this. Hop hop. Bu kadarla. Allah aşkına.
Ha bekle bekle bekle.
Şundan yürüyün işte la. Yürüyün. Biri tutsun diğeri yürüsün kanka üstünden.
Bekle bekle.
Tamam. Emir tut kanka. Erdemli yürüsün oradan.
Geç Erdem'le.
Baksana sakat yürüyemiyor.
Dur geçeceğim dur. Dur dur geçeceğim. <laughs> Dur.
Yalnız nasıl yaptım tekte?
Hop baba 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 amına. <laughs> Geçemedim ya. Dur geçemedim ya.
Dur siz geçeyim ben.
Abi demire yamultacaksınız.
La. Ego sen oradan tutsana şunu ya.
Ha oğlum bizim burayla alakamız yok lan.
Evet abi uzat uzat uzat.
Demiri yamultacağız. Getirin lan getirin. Demiri yamultacağız.
Yo burada kapıyı açtım abi işte. Nasıl demir yamultacağız?
Ha.
Aa ben dur size kapıyı açayım lan. Ben bu taraftayım ya.
Ego tut şunu tut Ego Ego.
Bu kapıyı açacağım size. Açılmıyor. <laughs> Bekle Ferhat tutacağım.
Getir getir.
Bekle Ferhat tutacağım geliyorum.
Ya ananın.
Ucunda.
Beyler tahtayı getirin tahtayı.
<laughs>
Tahtayı getirin.
Yo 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 tutma tutma tutma.
Siyasete hoş geldin kral. Takibin için teşekkür ederim. Sok şuradan tahtayı. Heh.
Aa ben mi alacağım oradan?
Sok tahtayı.
Sen alsan ne yazar lan?
Heh.
Kırılıyor mu?
Ego beni tut.
Aa, oğlum demiri açıyormuşuz lan. Ne tarafa çekiyoruz?
Ego ben buldum la. Gel gel Ego.
Çevir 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 çevir.
Salak var ya, yaptık bile biz, ne anlatıyorsun?
Çevir çevir. Şimdi diğer tarafa, diğer tarafa, diğer tarafa. Çek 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 çek. Oo, tamam.
Tamam geçersin buradan da.
Tamam. Ha, ebemin amcı gibi ayrıldı. Tamam, hadi.
Bu muymuş? Bu ne la?
Geç, geç baba geç.
Abi beni karşıya fırlatsanıza.
Geçtim.
Yalnız abicim yani biz düz yollardan gitmeyiz, anladınız mı? Ben anladım yani zaten o. Tek tek yani. Fer Emir'e otur, ben seni atayım. Emir öyle çıkamazsın ama oraya balım.
Niye çıkamıyorum?
Böyle çıkacağım bak, böyle böyle.
Nasıl çıkacağım?
Bekle bekle.
Bak bak. Lan.
Niye indirdin onu Egemen?
Oğlum burada şey var lan.
Kanka ya.
İtmeyin la itme.
Köprü var lan burada. Gelin köprüye gelin.
Onu çekeceksin çekeceksin aşağı çekeceksin.
Bu salaklar bununla uğraşıyor, ben de geliyorum yani.
Köprüye gelin lan, köprüye köprüye. Köprü var oğlum burada.
Yoldayım.
Tam da burada bir kilit var. Aa, açılır la bu. Aa, böyle kaldır. Hah.
Açtın lan, helal olsun.
Açtım açtım. Aleyküm selam kral. Açtım açtım. Şunu açabilir miyiz?
Oo böyle beklemeden gideceğiz mi?
Kardeşim salak salak işlerle uğraşıyorsunuz.
Sen de buradaydın mal.
Tryhard mı oynuyoruz?
Oğlum
Yok.
Aptal ya.
bunu geçemedim ya. Yok, tryhard oynamıyoruz. Şimdi oraya sen ne yapıyorsun ki?
Oh. Oh.
Ağzına tükürdüm. Ne yapıyorsun ki sen? Ya bu çocuğun
Atla eşek oynuyorum kafanda.
dur dur dur. Aa beyler, her türlü atlayacağız oradan. Her türlü atlayacağız. Başka çare yok. La dur da atlayak.
Ama onu biz ha.
Dur da atlayak dur.
Taş atacağız abi bence oradan buraya. Taş atacağız oradan buraya.
Atlayak atlayak.
Biz atlamayacağız. Abi biz atlamayacağız.
Tamam tamam.
Taş atacağız.
Tamam hadi atak, hadi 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 atak.
Yürü. Yürü.
Evet evet taş atacağız.
Yıkmamız lazım orayı. Emir'i yollayalım ya. Gülle gibi adam zaten.
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız
Oğlum ben kapıyı açıyorum
Ne yapıyorsun Ferhan?
arkadaşlar.
lan.
Gördüğünüz gibi orospu çocukların istilası altındayız arkadaşlar.
Bunu geri indirmemiz lazım ama.
Neyse.
İşte.
Şimdi bir dakika. Sevgili dostlarım, bu 11-12 dakikalık kısa kesiti Erdemli kanalına atıyoruz. Uzun kesitler, uzun yayın tekrarları ikinci kanalda. Hemen duyurusunu yapayım. Bir abonelik, beğeni, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Öpüldünüz.
Fero yapıyorum. Fero gel. Fero yapıyorum.